Yangından böyle kaçtılar. Görüntülerin adresi Manisa'nın Kula ilçesi. İlçeye bağlı Başıbüyük Mahallesi ile Eroğlu Mahallesi arasında kalan Çelenköz Barajı üzerindeki ağaçlık alanda dün saat 13.30 sıralarında yangın başladı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangın yaklaşık 100 dönüm alanda etkili oldu. Yangında 5 arazöz, 9 itfaiye, 1 helikopter, 10 traktör, 9 jandarma ekibi, Salihli, Kula, Selendi, Alaşehir ve Sarıgöl'den gelen yaklaşık 60 personelle 300 vatandaş yangın söndürme çalışmalarına katıldı. Yaklaşık 4 saat süren çalışmalar sonucunda yangın kısmen kontrol altına alınırken ekipler soğutma çalışmaları da yaptı. Öte yandan yangından kaçan bir koyun sürüsünün o anları kameralara yansıdı.